Ve nihayet ikimiz açtığımız aşkların toplamayız. Sokakta yaralı bir it koşturuyor. İki buluşmadır koluma girmiyorsun. E birkaç milyon yıldır tutmadın ellerimi. Benimle çıkmıyorsun bu yolculuğa. E ben sırf bu yüzden yenilebilirim. Bu resimden çıkıp gidiyorum. Beni isteyen yanım ölümsüz yanımdır. Bulutsuz da yağ nedir? Şimdi öğreniyorum ki gözyaşı. Bu resimden çıkıp gidiyorum. Beni isteyen yanım aşk yanımdır. Babam romantik bir aşiret savaşçısıydı. Çapraz fişeklik duyardım yüzümde ona sarıldığım zaman. Sonrası jandarmalardı, ağıt kadınlardı, mezarlardı. O gün bugündür sayrıyım. Çünkü insan öldüğü yaşta kalır. Babam elin eskilerini giyerdi. Ben bu yüzden ezik olurum bayram sabahlarında. Yani bir sömürgede doğan kırılgan olur. Çünkü insan öldüğü yaşta. Sokaktan askeri konvoylar geçiyor. İki buluşmadır koluma girmiyorsun. Ve birkaç milyon yıldır tutmadın ellerimi. Ve ben sırf bu yüzden yenilebilirim. Yaşadığım yitirdiklerim oluyor hep. Oysa tuttuğum elleri bırakmıyorum. Sonra korkuyorlar hasretimden. Nedenli sevgiye değer olduğumu söylüyorlar. Gidiyorlar sonra. E biçimlendiremediklerimiz biçim oluyor bize. E sen haftanın deniz ertesi günleri geliyorsun. Bir çizgi diyorsun. Bir çizgideyim. Sağım nere, solum nere bilmiyorum. Beni şiir duraklarına bırakıyorum o zaman. Güleç kalıyorsun. Dudakların kırışıyor kenarlarından. Ellerin minnacık ellerin morarıyor. Küçük küçük adımlarla gidiyorsun. Sanki içimden bir şiir durağından biniyorsun. Zaten yorgunsun. Ben sancıyla kıvranıyorum geceleri sayrı bir yatakta. Terli terli seni içiyorum. Çünkü yüzüme bakınca seni görüyorum. Çünkü yorgunsun. Parçalı bulutlu şiirler okuyorum sana. Şiir gibi bir çiselti başlıyor sonra. Kanayan bir yara. Yalnızlık. Çıkıp kanıyorum. Çıkıp sokakta Sokaktaki bütün kedileri eziyorlar. İki buluşmadır koluma girmiyorsun. Ve birkaç milyon yıldır tutmadın ellerimi. Ve ben sırf bu yüzden ezilebilirim. Biz emeklerken sevmeyi öğrenmede kolumuzdakiler düşüyor. Ki ölenler zafere en çok yakışanlardır. Ki ölenler zafere en çok yaklaşanlardır. Oturup tuhaf ağızlar yakıyoruz onlara ve söz veriyoruz yarını kurtaracağımıza. Ama yarını ertelemekle bugünü yitiriyoruz zaten ve zaten yenik sayılırız yaşamakla. En gizli yerimize çağırıyoruz acıyı ve hep yenik düşüyoruz çağırmakla. Sulara benziyorsun bu yüzden. Sular ki dinginliğe gelir ancak. Isınırsa uçar, soğursa kas katı kesilir teninden. Sulara benziyorsun, kapılmaya gelmez sulara, bildik sulara. Sokaktan telsiz sesleri geliyor, İki buluşmadır. Koluma girmiyorsun ve birkaç milyon yıldır tutmadım ellerini ve ben sırf bu yüzden kaybedilebilirim. İhmal edilmeyen telefonlar bekliyorsun. Dakik ve ilgi dolu. Anne oluyorsun bütün aşıklarına ve çocukların oluyorlar bilmeden. Ve bu resimde kalmayı bu kadar çok isterken çekip çıkıp gitmeli diyorum. İnsanlar çoğalıyor etrafımda. Ben yoksun. Hıssızlığımdan anlıyorum çok uzakta oluyorum onlar konuşurken. Derken gece başlıyor. Çayları ödüyorlar ve bir parçamı alıyorlar karşılığında. Ve sen haftanın deniz ertesi günleri geliyorsun. Her aşk yaşayamadıklarımızın özetidir diyorum. Biliyorsun. Beni daha önce öpmüş olmalıyım. Yoksa Nasıl bulurum yüzünde gülen ağzının yerini? Sokakta ölümsüz yanından yaralıyorlar birini. İki buluşmadır, koluma girmiyorum. Ve birkaç milyon yıldır tutmadın ellerimi.